İkinci tava balığımı da koydum. Onlar da kızarsın. İki tava zaten bir kilo almıştım. Böyle gördüğünüz gibi çıtır çıtır kızarttım onları. Az pişmiş sevmiyoruz. Salatamla mis gibi. Çok ufaklıymış. Karıştırıp vermiş yani. Karışık gelmiş bize balıkları. Ön tarafta demek ki büyükler işte. Nasıl yaparsalar kaşla göz arasında onlar istediği gibi satıyor. Yemekten sonra da şöyle güzel bir Türk kahvesi yapacağım. Eşimle birlikte kahve keyfi. Yarın akşam yine hastanedeyim. Bugünü değerlendirmem lazım. Anneciğimin yanına gideceğim. İstavritlerimi pişirdim. Şöyle masama da getirdim misler gibi. Sıcak sıcak. Çıtır çıtır. Yanına da tabii ki çoban salatam. Ekmeğimiz. Eşimle birlikte şöyle bir akşam yemeği yiyelim. Ve ne diyoruz her zamanki gibi? Misin evinde misler pişmeye devam ediyor. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun diyorum. Bu gece güzel bir istavrit yapalım. Pazara uğradım hastane dönüşü. İstavrit aldım. Güzelce kızartıyorum. Yemekler yendi. Akşam kahvemizi yapıyorum. Eşimle birlikte şöyle güzel bir kahve keyfi yapalım. Ortalık toplandı. Balık haliyle yağ demek her tarafı silindi.
Bulaşık makinesine koydum. Kahvemi içtikten sonra makinemi çalıştıracağım. Tabii bol bol çamaşır suyuna arıttık ilk önce bulaşıkları öyle. Yoksa direkt makineye koysak kesinlikle balığa kokar. Bu gece evde eşimle içeceğim kahvemi. Yarın akşam anneciğimle hastanedeyiz. Gece kahvemi orada içeceğim. Makine yapana kadar inanın ki yoruldum. Oturacağım. Of. Balık yap, ardından bir saat temizlik yap. Aman aman. Hiçbir şey kolay değil. Kapıyı da açtım, oradan hem balık kokusu çıksın hem biraz orası ısınsın şimdi kahve içerken. Hastane yoruyor insanı. Bakma sen otursan orada koca gün gene sıkıyoruz kendimizi herhalde. İki günde zor topluyorum kendimi. Anneciğim gene devamlı orada. Ah, tüm hastalara Allah'ım şifa ver, yardım et. Çok zor. Kahvem oluyor herhalde, gidelim. Gidelim bakalım. İnşallah da bol köpüklü olur. Bismillah diyelim. Kahvelerimizi alalım. Şöyle bir sallayalım ki beyaz köpüğü üzerine çıksın bak. Bu köpük. Sallamasak öyle kahverengi yanık gibi bir kahve dökeriz. Bu bilgiyi de bana Neşkom verdi. Eh, buhar oldu. Yalnız kahveler güzel olmuş.
Ee, bardakları nereye koyacağız? Ufak olmadı buna. Fincanları koyacağız da sodaları sonra alacağız o zaman. Ötekisine koymadı büyük olana. Hep böyle koyuyorum ya. Ne yapalım? İki defa iş yapacağız. Akılsız başın cezasını ayaklar çekermiş. Benimkisi de o hesap. Şuraya bir koyalım. Işığımı açmamışım. Unutkanlık unutkanlık üzerine. Sandalyeleri hazırladım. Azıcık nefes alalım bakalım. Eşimle iki muhabbet edelim. Daha bir makine çamaşırım var serilecek. İşler biter mi? Bitmez. Yapacağım dedin mi hiç bitmez. Burada da var biraz alalım, eşim içer. Asidi gitmeden. Tamamdır. Sodalarımız da geldi. Sinekliği kapatalım. Burada yaz, kış sinek bitmiyor çünkü. Bir nefes alacağım artık. Yeter. Yeter hapishane gibi. Gündüz güneşten çıkılmıyor. Ama aman aman aman. Yorulduk. Çok felaket. Hemen oturmak istiyorum. Çok şükür bin şükür. Oh. Kıpır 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 hiç işler bitmiyor. Nasıl? Şöyle dumanı tüte tüte Türk kahvesi mis gibi.
Kardeşimin ışıklar yanmıyor herhalde dükkanda. Eşinin yanında. Bakalım yarın bizi ne bekleyecek. Daha gidişte tahlillerimi alacağım hastanede. O da bir kalaba doktorun önü. Ama güzel bir şey yapmışlar. Numaralandırmışlar. Herkes kapıdan kutudan numarasını alıyor. Tahlil için gelenler numaraya göre. Eskiden sen girdin ben girdim. Güzel düşünülmüş. Numarasına göre çağırıyorlar. Gittiğimiz gibi numaramızı alacağız. Doktor çağırdığı zaman da gireceğim. Bakalım tansiyonumuz ne durumda, şekerimiz ne durumda. Bayağı yüksek tansiyon çünkü hep on dört on beşten aşağı düşmüyor. İlacım mı az geliyor artık bilmiyorum. Onu yükseltirler. Ama ben burada kapatıyorum. Kahvelerim soğuyor. Ne diyorum, yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun eşimle birlikte.